Hadi gidelim, aç. Aç. Allah Allah sen. Ay dövdü. Kan çıktı ya bak.
One more.
Bir vuruşta insandan kan mı çıkar ya?
I tried.
Bir, bir vuruşta insandan kan çıkmaz.
You all betrayed.
Lan nasıl dövüyor, nasıl? Crazy Gamers T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Outlast Whistleblower'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam et. Önceki bölüm şey olduydu. Oo doğru. Bizim bayağı şeylerimiz gidiyordu. Ben orayı bayağı bir şey yaptım. Montaj uğraştım. Hem de bayağı bayağı uğraştım yani. Ayağımız kırıl.
When I was a boy, my mother often said to me, get married, son, and see how happy you'll be. I looked all over, but no girlie can I find.
Nerede o? Korktum ha. Pil mi o? Ver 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 ver. İki tane olsun. Koş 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 koş. Şuraya gir. Koşarak açınca böyle yapıyormuş. Kapa bir kapa kapa kapa. Şurada cam olmasa keşke görür falan. Şunu da kapat. Bir kız istiyorum. Yaşlı babamla evlenmiş kısa be. Abi sus ya. Sapık sapık konuşuyor. İnsanı deli ediyor. İçine girebiliyor muyum dolabın? Tamam, o orada burada bir şey olacak yani. Anladım bunu. Bu kapı açık olsun. Ne olur ne olmaz şimdi. Biz bir araştıralım. Korkmamam için. Burada bir şey, bir olay olacak bence. Çünkü orada dolap var çünkü. Dolabın içine saklanabiliyorsak tamam. Bil ki oralarda bir şey olacak yani. Işık mı o? Hava herhalde güneşlenmiş. Güneş çıkmış herhalde. Güneşlenmiş diyorum. Aç. Lan. Ha arkada şey var. Ha pil. Vallahi pil. Al al al. Üç tane iyi. İnşallah burada değildir o. Beni görmesin de. Şöyle bak ileri. Tamam yok. Girelim buraya bir. Bayağı korkuyorum ama. Oraya girilmiyor. Bakayım buraya bir. Oraya, oraya ben bir gideceğim dur. Belki bir şey varsa diye yani. Döküman falan. Pil de hemen hangi ara bittim pil?
Filthy sluts!
Like all the others, don't deserve my children. Don't even deserve to live.
Kaç. Kaç. Orada değişik bir şey oldu. Kaydedildi falan. Aa, buraya geleceğiz bak. Ben dedim bir şey olacak diye dedim size. Aç aç aç, kaç kaç kaç.
All of you.
Oo, wow, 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 wow. Pardon abi. Atlayacağım buradan. Atladım, kaçıyorum ben şu an. Kaçıyorum, kaç. Vallahi gelecek ha. Yakalarsa öpecek beni. Ay. Kaç. Geri gideceğim değil mi oradan? Lan ne mal oyun, gelmiyor adam. Adam gelmiyor. Ne mal oyun lan bu harbiden. Heh, geliyor. Atla bak, yakalarsa vallahi rezil olurum ha şu an. O şurada yakalasaydı zaten rezildim ben şu an yani. Oraya kadar gelip ölmüş olurdum. Nereye gideceğim? Pil bitmeye başladı. Buraya gelebilir mi ki o? Pili değiştirelim. Pili değiştir. Değiştir, değiştir. Zaten iki tane pil var. İlla önümüze bir tane daha pil çıkar. <gasps> Gelebilir o. Kaç kaç kaç. Vallahi kaç. Orasının çıkış gibi bir şey. Hadi gidelim, aç. Aç. Allah Allah sen. Ay dövdü. Kan çıktı ya bak.
One more.
Bir vuruşta insandan kan mı çıkar ya?
And I try.
Bir, bir vuruşta insandan kan çıkmaz.
You all betray me.
Lan nasıl dövüyor? Nasıl nasıl dövüyor?
You can hang like the rest of them.
Ya asma. Asma. Hayır. Lan yaş kısıtlamasına girecek, bakamam ben oralara.
You're heavier than you look.
Lan boğuyor beni. Boğma. Lan boğulacağım, bakma oraya da.
If this is you on the honeymoon, I hate to imagine.
Biraz kaldırma. Kaldırma, insanların şeyleri gözükecek. Ay gözükmesin. Bakma bakma. Lan Allah'ım gözükecek gözükecek gözükecek. Aha ne oldu?
Hold still. God damn it, what are you? Ah!
Ne oldu?
Damn it, darling! No, you need to behave.
Aa tamam. Aa, kurtulacak mıyım? Oy. Oh, kurtulduk herhalde. Ne oldu? Ölüyorum ama.
We could have been beautiful.
Oo, demir girmiş. Hak etti ama bunu. Bunu hak etti. Hak ettim bunu.
Hak ettin bak, ilahi adalet işte bak, adalet. Bu kadar insanlara hasar. Not geldi. O öldü, amatör cerrah yakında baba koca bağırsakları dağıldı ve karnından çıkıyor. Gülmemeye çalışıyorum. Oh tanrım Lisa, sana ey yemin ederim ki deniyorum. Buralara yaş kısıtlamasına girmez pek bir şey gözükmediği için. Önceki videoda gözükmedi inşallah. Gözükmez inşallah. Attım da onu da gözükmesin. Kötü olur benim için. Kaçıp gidecektim ne güzel, sen de ölmeyecektin. Ben bana karışta karışta sakat oldum bak. Bak topallıya topallıya gidiyorum. Topallıya bak bak bak. Gidelim. Ne oldu? Kapıyı kapatacaktım ben. Ne o lan? Kilise yanıyor. Uzakta bir kilise yanıyor. Burada bir kilise olduğunu bile bilmiyordum. Ona ihtiyacın olduğunda Tanrı nerededir? Saçma sapan konuşma adam. Topal, topallamıyor gibi adam.
Dead?
You want to check his pulse?
Uh, let's just say he's dead.
Yeah.
Vay, Trigger, Allah'ın belası.
Do this. He even took his damn pants.
Parmaklarımızı kestiydi.
Tell you one thing.
Şirket polisleri, paralı askerler, özel askeri kuruluşlar artık kendilerine ne diyorlarsa en az diğerleri kadar çaresizler. Dışarı çıkmam gerekiyor, kaçmam.
I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
Sana
And not all of them attached to a man. Let's wrap this up and get back to the truck.
Amen.
amin mi dedi, ne dedi? Beni görmüyorlar la bunlar, ne mallar. Şu adam iyi ki öldü ya. Şurada sırtı sıkıştıydı asansörde, ne güzel geberdi var ya, çatır çatır etti. Kapa şu kapıyı, kapa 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 kapa. Oh koş. Lan. Bunlara gözükmeden kaçacağız herhalde. Ya da ne yapacağız? Bir şey ses geldi oradan. Ha pil al. Mal bu adamlar da az salak değil. Beni görmüyorsunuz. Hadi gör beni. Şimdi görürler, vururlar falan, kaç kaç. Hiç uğraşamayız.
Alt balonda birkaç den çok subay vuruldu. Bilinmeyen saldırgan. Tahliyeye ve sağlık görevlilerine ihtiyacımız var. Hayır sen. Alt bodrum dediği şey olmasın bizim. Whistleblower'da ilk bölümde şey vardı ya, yazdım şeyi yaptıydık bilgisayarda. Şu. Bizim vücudumuza girmişti birinci oyunda. Aa salak. Salak. Püh senin sıfatına tüküreyim. Püh, Allah belanı versin senin. Buradan da tırmanacağız. Tırmanılmıyor. Aa, nereye gideceğim ben? Ne oldu? Açılmıyor bura. Tamam gidelim. Geldim yere gelmedim inşallah. He, gelmemiş. Biri kapıyı kapattı herhalde. Biz de kapıyı kapatalım. Birileri görmesin bizi. Gidelim. Karanlık. Açılıyor mu? Kaydediliyor ha. Bir şey olacak herhalde. Toparlıya toparlıya gidiyoruz. Toparlıya toparlıya hadi. Bu bizim. Dur hele bir. Bir dur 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 dur. Bu kapıyı niye kilitlememişsiniz? Bak bak bak. Şuraya kilidi atmışsınız ama buraya atmamışsınız. Salaklar. Kaçtık işte biz. Bu bölüm ben hatırlıyorum herhalde. Şey bu. Biz birinci oyunda geldiydik, şuradan falan geçtiydik. Orası burası mı şey? İlk oyunda var ya. Geçtiydik. Şurayı dur dur dur. Ben bir bakayım bir. Bura değil. Dur. Şurası herhalde, yanlış hatırlamayayım. Buradan e, geçtiydik biz. Şuradan ta şeyden çıktıydık galiba ya da buradan. Bakayım ben bir. Ya da yanlış hatırlıyorum. Pil var mı orada? Yokmuş. Aha doküman. Al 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 al. Kimden Murkoff Psikiyatri Sistemleri Massive Dağı. Kime Murkoff Art Zeischer Tesile. Dikkat! Seviye üç kat siyah gü güvenlik protokolleri, kimyasal yatıştırıcılar, fiziksel yatıştırma ve ayrı adaptif hiperbarik odalar tüm sevkiyat sırasında kullanılacak hastalara beş yüz metre yakındaki tüm personelin kimyasal simülasyon kullanılması önemli tavsiye edilir. İletişim denemeleri halüsinasyon olarak sayılmalı ve önemsenmeli. Yüze ait şekilsizlik zeka yokluğu olarak sayılmamalıdır. Fiziksel olarak körlerdir ancak görebilirler. Not: Walrider projesi için olan güvenlik izinleri No'lu hastalar için işe yaramayacaktır. Yeni güvenlik izinleri bildirilecek ve gerekli protokoller atınacaktır. Tamam. Bakayım bir şey var mı başka, pil falan yok. Buradan gel dedim ben. Şuradan gideceğiz. Kapı açılıyor mu? Bir şey yok burada, gidelim. Hah dediğim yer burası işte.
Dur bakayım, biz burayı açtık, şuradan tırmandıydık gibi bir şey hatırlıyorum ben, yanlış hatırlamayayım da. Bir şey var mı bakalım bir. Yok, tertemiz. Ne güzel. Gidelim, git git. Her tarafı araştıralım, belki bir doküman falan buluruz. Ba Aa, evet. Hatırladım. Bunun arkası kapalıydı. Bakayım bura mı? Or- evet, bura orası. Tırmanılmıyor bak. Biraz daha yükseltmişler herhalde. Şura tırmanılıyor bak. Buradan aşağı in dedik. Şu odadan, evet. Buraya açtım. Bir anda korktuydum burada. Hatırladım ben. Komik anlara ekledim hatta ben bunu. Buranı açtığımda. Birinci bölümü komik anlar. Onun serisine devam ederim komik anlar şeyine de. Bakmak isterseniz bakın. Aşağı. Aşağı kata inelim. Çıkış! Vallahi çıkıyor muyuz? Oo! Bay Park hala nasıl hayattasın sen?
Mister Park.
Ve hadi. Jeremy Blair, müdürümün müdürü, bir terfi ve birkaç martini için derimin yüzülmesini, tuzlanmasını ve tecavüz edilmesini izleyecek adam yaralanmış. Hala ölmediyse bile ölüyor. Telefon sen bir sus. Onun için kötü hissetmeye çalışıyorum. Gerçekten öyle ama bundan sonra beni bu lanet olası yerden çıkmamı engellemesinin yolu yok. Eve gel- geliyorum Lisa.
Fuck, are you still alive?
Ya anlaşma yapalım. Sen bana yardım et, ben de sana yardım edeyim.
Let's uh, make a deal.
Öl git, bana ne ya, sen beni orada tekmelerken düşün birinci bölümde.
You help me, I'll help you.
Tipe bak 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 bak.
God, I'm stuck like a pig.
İyi olmuş.
Uh, help me up.
Lan! Yapma. La ay! Öl, ölmeyeyim bak, öldürme. Seni gelir öldürürüm bak.
No one can know. No one.
Miles gibi olmasın sonum benim bak. Miles gibi olmayacak benim sonumda. Öl git, geber.
How to get out? No!
Oh, sana vallahi teşekkür ederim Walrider ya. Ne yapıyorsun? Of, ne güzel oldu bak. Ka- gitti kaburgası falan, her şey yeri gitti. Oh. İyi oldu, hak etti ya. Hak etti pezevenk ya. E, o kadar küfür etmem ama bunda diyeyim yani. Hak etti adam. O hem bizi dövdürttür hem bir de gel yardım et diyor. Bana yardım et diyor. Geliyor bıçaklıyor sonra yardım edeceğimiz zaman. Ben etmeyecektim de bu oyun etmek istedi. Her yerimiz gitti bak bak bak. Kaydet bunu, kaydet kaydet. Not geldi miydi?
Tamam, siz onu okuyun isterseniz. Orayı durdurup. Ben okumamışım herhalde onu. Hadi gidiyoruz. Kaç dakika oldu videoya başlayalı? Bak hemen bitti bu. Bari ben e, ne yapacağım şimdi? Aha, Miles'ın arabası. Ona mı bineceğim? Bari ben de size şey diyeyim. Dur demeyeyim şimdi, dur. Sonra derim. Komik anlara bakın isterseniz şeyde. Kartlara eklemediysem bile siz girip bakın, çok güzel şey vardı orada. Komik anlar birinci bölüm. Ne var orada? O kim? Walrider mı o? Kaç kaç. Kaç. Hem kurtarıyor hem öldürmek istiyor. Kaç kaç kaç. Kaç işte, kaç hadi kaç. Tamam hadi kaç kaç hadi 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 öleceksin bak. Ölmek istemiyorum bu sefer ya. Önceki bir oyunda öldük. Kaçtın mı? Hadi kaçtım inşallah hadi.
You press that button, there's no going back, Mister Park.
Bu tuşa basarsan geri dönüş olmaz Bay Park.
There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff.
O video dosyasında Murkoff'taki arkadaşlarımızın dünyasını boka çevirmek için Massive Dağı'ndan sağ ayrıldım ve izini kapatmak için gücümüz dahilindeki her şeyi yaptık.
You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine.
Ama düşmanımız hayal etmek için fazla ahlaki olduğun gergin, hain ve paranoyak bir şirket.
You won't be the only target.
Tek hedef sen olmayacaksın.
Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you.
Bize verdi. Herkes, karın, çocukların, onlar Murkoff'un sana zarar vermek için yollardan baş...
I need you to understand the bridge you're crossing here.
buradan geçmek üzere olduğun köprüyü anlamanı istiyorum.
You will do irrevocable damage to the company.
Şirkete geri dönülemez hasar vereceksin.
You might even get close to something like justice.
Hatta devlete yakın bir...
But once you click upload, your life is over.
Hızlı hızlı konuşma be. Hayatım biter. Sevdiğin herkese öperler.
Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do.
Ama yapılması gereken doğru şey bu.
Is hurting Murkoff worth that much to you?
Murkoff'un canını yakmayı bu kadar çok mu istiyorsun? Tabi istiyorum. Beni öldür, dövdüler. Morfojenik motora bağladılar. Beni bıçakladı. Jopla beni dövdü. Boğuyordu. Bas gitsin. Bitti mi? Bu oyunu kim yaptıysa güzel oyun olmuş. Sevdim. Tamam çık. Çık çık, şimdi telife girecek şahsı. Videoyu beğenirseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok iyi mutlu edersiniz. Outlast ikiyi çekeceğim. Var bende o oyun. Kartlara beş tane oynatma listesi katacağım. Onlara da bakın. Ekrana şu anda üç tane video gelmiştir. Onlarda da çok güzel videolar var. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.